Merhaba, ben Cimnastik antrenörü Derya Demirok Karakaya, sporcu.
Nisanur Demirer.
Sporcum Nisa ile birlikte pandemi sürecinde evde cimnastik yapmak isteyen çocuklar için temel cimnastik hareketlerini göstereceğiz. Bugünkü videomuzda koşu hareketlerini göstermek istiyoruz. Evet Nisa'cığım, geçelim öyle. Önce koşuya başlamadan önce vücudumuzun ısınması için bir tur yürüyüşümüzü yapıyoruz. Evet, normal yürüyüşümüzü burnumuzdan alıp ağzımızdan veriyoruz nefesimizi. Bir tur yürüyelim, evet. Tekrar devam edelim. Nefesimizi burnumuzdan alıp ağzımızdan veriyoruz. Evet, güzel. Şimdi normal yavaş yavaş tempolu koşumuzu başlayalım. Evet. Bu şekilde, evet, normal yavaş yavaş tempoyla koşuyoruz. Vücudumuzun ısınması için hareketlere başlarken, evet. Normal koş. Herkes koşabildiği kendi düzeyine göre koşu sayısını arttırmaya çalışsın. Vücudunun ısındığını hissettiği zaman o zaman durabilir, yani bitirebilir. Evet. Tamam, şimdilik yeterli. Koşuyu on tur koşmamız idealdir. Şimdi e, diz e, koşumuz koştuktan sonra nefesimizin yerine gelmesi için bir tur yürüyoruz. Normal. Evet. Nefes al, ver. Evet. Tekrar geriye nefesimizi al, ver. Şimdi e, diz çekmeleri yapıyoruz. Önde diz çekme. Evet. Ellerimizi değdirerek. Evet. Geriye diz çekme. Güzel. Evet. Yanlara. Evet. Ve içe doğru. Evet. Bu çalışmamızı da yaptıktan sonra gergin parmak uçlarında yürüyüşü yapalım. Parmak uçlarında gergin yürü yürü, açıl. Evet, yüksel. Çok güzel. Tekrar. Tekrar yapalım bunu. Evet. Cimnastik hareketlerine girmeden önce koşuyla yapmamız lazım. Evet. Aferin. Gel şimdilik. Koşu hareketlerinde yapabileceğimiz hareketleri yer verdik. Bugünkü e, hareketlerimiz bu kadardı çocuklar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.